Arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kurbağalar Sıcak Çikolata İçer mi diye çok sevdiğim bir kitabımdan bahsedeceğim. Yani okuyacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Kurbağalar sıcak çikolata içer mi? Hava soğuyunca hayvanlar kaloriferleri mi açar? Hayır. Peki soğuk havada nasıl hayatta kalırlar? Hadi öğrenelim. Kurbağalar bedenlerini sıcak tutmak için sıcak çikolata içer mi? <laughs> Tabii ki hayır. Bazı kurbağalar sıcak kalmaya çalışmaz bile. Orman kurbağalarının vücutları soğuk havalarda donar ve kışın çoğunu böyle geçirirler. Hava ısınmaya başladığında onlar da ısınır. Penguenler arkadaşlarına sarılıp ısınırlar mı? Evet. Kışın binlerce imparator pengueni bir araya gelir ve kocaman bir topluluk yani koloni oluştururlar. Topluluğun ortası sıcaktır ama dışı soğuktur. Onlar da bu yüzden yer değiştirir. Küçük adımlarla yavaş yavaş yer değiştirirler. Böylelikle hepsi sırayla ortaya geçebilir. Kelebekler güneşlenir mi? Evet, tabii ki. Kelebekler üşüdüklerinde uçamazlar. Üstelik kendilerini de ısıtamazlar. Bu yüzden ne yapmaları gerekir? Güneşlenmeleri. Hava soğuksa bir kelebek bir taşın ya da bir kütüğün üzerine oturur ve kanatlarını açar. Böylece güneş ışınları uçma kaslarını ısıtır. Uçma kaslarını ısıtırmış. Tilkiler kulaklık takar mı? Tabii ki hayır. Kutup tilkilerinin küçük tüylü kulakları vardır. Tüyler yardımcıdır ama kulağın küçük olması da önemlidir. Kulaklar dışarıya doğru uzar. Tilkinin vücudu bu nedenle ısı kaybedebilir. Küçük kulaklar daha az dışarıya doğru uzadığı için az ısı kaybına neden olur. Kaplumbağalar ısınmak için zıplar mı? Sence? Zıplarlar mı ısınmak için Perişkom?
Zıplamazlar.
Yani evet, hayır, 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 hayır. Neden zıplasınlar ki? Birçok kaplumbağa toprakta oyuk açar ve oyuğun altını kuru yapraklarla doldurur. Burada hava soğuk olur ama asla dondurucu olmaz. Genellikle 3,8 Pericim göremiyorum. 8 C civarındadır. Bu sıcaklık ilkbaharı beklerken uyumak isteyen kaplumbağalar için mükemmeldir.
Kutup ayıları kendilerine ev yapar mı? Sence?
Evet.
Evet. Hamile kutup ayıları kendilerine in yaparlar. Ama tahta ve çekiçle değil. Onun yerine anne ayı keskin pençeleriyle karı kazar ve inini oluşturur. İşi bitince inin içine girer ve yavrularını doğurur. Anne ayının yaptığı bu in onları bahar gelene kadar hem dışarıdaki tehlikelerden hem de soğuktan korur. Balinalar kar tulumu giyer mi?
Hayır.
Hayır. Balinaların derilerinin altı yağla kaplıdır. Bu yağ tabakası vücut ısılarının içinde soğuğun da dışarıda kalmasını sağlar. Yağ tabakasının kalınlığı 30 santimetreye kadar ulaşabilir. Ayrıca yağ tabakası enerji depolar ve bu sayede balinalar uzun süre hiçbir şey yemeden yüzmeye devam edebilir. Sincaplar battaniyenin altına kıvrılır mı?
Evet.
Evet, yani öyle sayılır. Maymunlar vücut ısılarını korumak için sıcak bir şey alır mı?
Evet.
Evet. Tuataralar kamp ateşi <laughs> etrafında oturur mu?
Hayır.
Hayır. Bu bal arıları takım çalışması yapar mı?
Evet.
Kuşlar güneye uçar mı?
Evet.
Ve
Bir şey evet.
birisi de hayır. Guankolar vücut ısılarını korumak için tozluk takar mı?
Evet.
Öyle sayılır. Ve son olarak bu kitaptaki her hayvanın ısınmak için kendine has bir yöntemi var. Peki sen üşümemek için neler yaparsın? Pera, sen üşümemek için neler yaparsın kardeşim?
Uyurum kalkarım.
Evet, uyuruz kalkarız. Evet, mesela biz de uyuruz kalkarız ve mesela bazen montlar giyeriz. Dışarı çıkmayız, evimizdeki kaloriferi yakarız. Ve arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sen teşekkür ediyor musun? Evet, çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu kitabı alırsınız. Bu arada kitapla ilgili bir bilgi daha vereyim. Türkiye İş Bankası yayınlarından. Hoşçakalın.